Yeşim, Yeşim, Yeşim.
Hoş geldin Murat. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Vallahi iyi görünüyorsun maşallah.
Ne oldu buna? Niye bu kadar mutlu?
Sorma ya. Dün Yeşim'le öpüştüler.
Öpüştüler. Ciddi ciddi.
Ha, ciddi ciddi. Hem de ağızdan.
Ay. İnsan birbirinin ağzını yalar mı ya? Vallahi göt yalamak daha iyi bence.
Doğru. Daha efektif.
Hı.
Neyse, vallahi ben de anlamıyorum bu insanları.
Aman gel içeri gidip kuyruğumuzu kovalayalım.
Heh, süper fikir. Bu sefer kesin yakalayacağım. Çok bilendim.
Hastam da tam gidiyordu. Tam vaktinde geldi. Hadi gel.
Melis, bu ne yapıyor burada?
Murat, sakin ol. Berna Hanım'ın neden geldiğini bilmiyorsun ki. Biliyorum, çok şaşırdın ama Berna senin için gelmedi. Senden kurtulmak için geldi.
Ya Melis ne diyorsun? Baksana neler yapıyor.
Biliyorum. Neler yapıyor değil mi? Ne kadar da doğru yapıyor. Bir insanın aşkının etkilerinden kurtulmak için terapiye gelmesi ayıp değil ki Murat.
Ya kurtuluş yok mu bundan ya? Yeter, yeter!
Tamam, tamam. Sakin ol. Hiç dinlemiyorsun ki beni. Berna Hanımcığım, biz e, sonraki seansımızı telefonlaşarak hallederiz, olur mu? Hı. Ah. Vallahi Murat, seni hiç anlamıyorum.
Ya Melis ya fıttıracağım ya, manyak olacağım. Atlayacağım şuradan. Geldiğimde o kadar mutluydum, iki saniyede ne oldu? Bak şuna. Bak bak. Bak bak. Ya bak.
Murat, sen iyice halüsinasyon görmeye başladın.
Tüm bu sokaklar benim yaşam alanım. Üç köpek olduk mu hemen çete sanırım. İnsanların bazısına çok gıcık kaparım. Beni biraz seversen hemen kuyruk sallarım. Kötü adama hırlarım, iyisini tavlarım. Çevreyi seven insanla ölümüne kankayım. Dikkat köpek var. Biraz su koysana. Dikkat köpek var. Biraz da mama koy. Dikkat köpek var. Sen de zıpla, sen de zıpla. Dikkat köpek var. Hayvanı sev, çevreyi sev.
Dikkat köpek var.
Üstünde çok stres birikmiş. Bunları senin üzerinden bir şekilde atman lazım.
Ya ben bu kadını atmam lazım hayatını ama atamıyorum ya.
Unut şimdi Bernay. Tamam mı? Bak, senin bu stresinden kurtulacak, stresini azaltacak bir yol bulmak gerekiyor. Mesela
Mesela ne?
böyle enerjini atacağın, deşarj olacağın bir yer. Hmm.
Boks mu yapsam?
Daha daha başka bir şey. Böyle iyice stresini azaltacak bir şey.
Tekvando yapayım.
Hayır, hayır, hayır. Daha büyük, daha da büyük. Öyle ki seni iyice rahatlatsın.
Kafes dövüşü.
Dans. Dansa başlaman lazım.
Ne dansı ya?
Salsa, cha-cha, bachata, rumba, twist.
Ya ben dansı sevmem, anlamam da.
Nejat abiye söylerim, o bu işi bulur en iyisini. Tamam, tamam. Hadi sen anlatmaya başla bakalım.
Bak Melis beni dinlemiyorsun galiba. Ben bu dansa ısınamadım, anlamıyor musun?
Halloldu o iş, halloldu tamam. Şimdi hadi anlat, anlat da rahatlayacağım. Hadi.
Bence çok güzel fikir hayatım. Hem dans her sorunu çözer.
Ya arkadaşlar şu tango işini bilemem ya.
Ya hayatım hallederiz. Hem bizim süper bir tango grubumuz var. Haftada iki gün buluşuyorlar. Oraya gidersiniz. Öğretmenler de var. Öğretirler de.
Ya Nejat abi beceremem galiba ya. Yok.
Ya aman canım, niye beceremeyecekmişsin? Hem ne kadar zor olabilir ki, değil mi?
Bir kez denesen Murat, hem öfke kontrolün için de çok iyi gelir.
Ya yok ya beceremem. Elim ayağım tutmaz. Ya, ya arkadaşlar hayır.
Ya arkadaşlar neden Murat tek başına tadını çıkarıyor ki bunun? Hep birlikte gidelim. Eğleniriz. Değil mi? Değil mi Muratcığım?
Ya hep birlikte gidersek olur tabii.
Ay harika.
Ay ne zamandır dans etmemiştim.
Ay şık da bir şeyler giymek lazım şimdi.
Ay, tango öğrenmek de hep istemişimdir.
Dance, sabaha kadar dance.
Ee, hayatım, e, Erencim, e, biliyorsun hani her konuda sana kapımız açık. Lakin e, şimdi şöyle, şimdi nasıl diyeyim?
Ee, Erencim.
Ya benim kursa ihtiyacım yok ki. Ben dans bilirim.
Yeah.
Nasıl? İyiydi değil mi?
Ee, hayatım, sen hasta değil miydin evladım?
Rahatsızım. Tourette sendromu var bende.
Ee, kalktın yürüdün.
Nejat abi, Tourette sendromuyla ayağa kalkmasının ne alakası var ki? Hani tikler yapıyor ya, böyle değişik sesler çıkarıyor. O Tourette sendromu. Hadi Eren'cim anlat da bilsinler.
Geçen yaz evde otururken anneannemden kalma iskemleyi buldum. Baktım bindim, rahatmış. Dedim sokakta da binerim.
Ee, babam bir şey demedi mi evladım?
Yok ya Necdet amca, Tourette sendromu bende var ya, ne desem yapıyor. E dansa ne zaman gidiyoruz?
Ee, ben yer ayırtayım o zaman. Yani ya yarın ya da öbür gün var dediler ama. Alo, Çetin hocam, nasılsın?
Ya Rüstem ne yapıyorsun? Gidiyor musun?
Ha kardeş, gideyim. Çok bile kaldım zaten. Hem biliyorsun misafirliğin de kısası makbuldür.
Ya Rüstem benim yüzümden mi ya? Biliyorum bazen çok sert çıkıyorum ama.
Ya haklısın kardeş sert çıkışmakla, ne diyeyim? Haklısın, ne yapayım ki burada? Aylak aylak dolaşayım. Beceremeyeceğim işlere burnumu sokayım. Haklısın. En iyisi ben Adana'ya döneyim. Orada bir iş bulurum.
Ya Rüstem saçmalama ya. Daha yeni doğru dürüst bir iş bile aramadın. Bulursun merak etme.
Merak etme, sıkmayacağım seni. Bunları verip gideceğim.
Hoş geldin Berna. Ne oldu, iyi görünmüyorsun?
Yok, kötü değil de. Ya Murat, farkındayım. Ben seni çok üzdüm. Bazen insan çok aşığım sanıyor. Ne kadar ileri gittiğini anlamıyor. Bugün eve geldiğimde düşündüm, birden anladım. Ben aslında sana aşık değilim. Takıntılıymışım.
Yani böyle büyük bir yük kalktı omuzlarımdan.
Ya ben öyle şey etme. Ben de sana biraz fazla çıkışmış olabilirim.
Yo yo, az bile yaptın. Neyse. Ben eve gitmeye karar verdim. Eşyalarımı da topladım. Son kez de yemek yaptım ve size getirmeye karar verdim.
Peki öyleyse. İstiyorsan beraber yiyelim. Veda yemeği olsun.
Ha.
Tamam.
Ben de gideceğim bu arada.
Aa, olmaz. Sen gidemezsin, ben gideceğim.
Saçmalama. Ben gideceğim.
Rüstem, bozuşuruz bak. Ben gideceğim diyorum.
Ya kızım, ben eşyalarımı topladım bile. Aha içeride duruyor hepsi.
Dağıtırım lan hepsini. Ben gideceğim diyorum, sen gidemezsin.
Ya kızı otur yerine, ben gideceğim dedim. Neyini anlamıyorsun ya?
Ya tamam durun ya. İstiyorsanız ikiniz de gidin. Kavga etmeye gerekmez ki. Bak Rüstem. Bana kalsa sen kal da İstanbul'da. Bir iş bulursun ya. Berna sen de git. Tamam mı? Ama yarın bir dans için hepimiz buluşacağız. Sen de gelirsin. Ondan sonra gidersin, tamam mı? Bir veda dansı partisi olur. Sen de gelebilirsin tabii ki. Ne dersiniz?
Eh, madem o kadar ısrar ettin.
Hı hı.
E, e iyi madem biraz daha kalayım ben de. Belki iyi bir iş buluruz.
Ama partiden sonra ben gideceğim, tamam mı?
Kesin.
Kokmuyor ki bu. Niye kokluyor bunu?
Gel fındık, gel gel gel. Ay fındık, bayılıyorum böyle güzel günlere. Mutlu, huzurlu günlere ya.
İmdat! İmdat polis! İmdat yetişin komşular! Komşular yetişin! Paşamı çalmışlar! İmdat! Ah, paşamı çalmışlar!
O benim her şeyimdi be şekerim. Bir tanemdi, canımdı, hayat arkadaşım. Şu fani dünyada beni anlayan bir tek o vardı. Yat deyince yatar, kalk deyince kalkardı.
Vah vah vah. Paşa abim vah.
Gerçi onu yapan başkaları da var ama. Yat deyince yatan, kalk deyince kalkan. Ama köpek olarak bir tek o yapardı. Oy, oy. Oy, kaçırdılar paşamı. Ben ne yapam, ben ne edem.
Nejat abi.
Oy, ben ne yapam? Ben nerelere gidem? Oy, kaçırdılar paşamı.
Abi ne yapıyorsun?
Ben ne yapacağım şimdi?
Abi, alo.
Oy.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu ki şekerim, ne yapıyorum?
Toparla biraz kendini, çözeceğiz bunu.
Bulalım Murat'ım, bulalım benim köpeğimi. Ben o köpek için üç karımı boşadım.
Nasıl oldu anlat.
Birincisiyle tek celsede boşandık. Anlaşmalıydı. İkincisi biraz kastı.
Ya karılarını sormadım. Paşa'yı soruyorum, paşayı. Abi bayağı bir şık yazmışlar ya.
Tabii öyle olacak canım. Paşa gibi bir köpeği öyle doktor elyasıyla kaçıracak halleri yok. <laughs> Oy. Fidye de istememişler. Ben ne yapacağım şimdi? Oy Murat, bulalım onu. Ne olur bul onu. Ne olur.
Nejat abi bulacağız, merak etmeyin. Bak ipucu bile var. Kaçıranla doktor değil.
<laughs> Ben, ben sensiz ne yaparım?
Ya Nejat abi sakin ol ya, bulacağız merak etme. Arkadaşlar biz bir dağılıp bir sağa sola bakıp sorsak okey mi?
Evet evet vakit kaybetmeyelim.
Arkadaşlar ben Yeşim'le o tarafa gidiyoruz, tamam mı?
Ya ikimiz mi?
Elbette. Neyse. Rüstem sen Melis'i al sahile gidin. Biz de ara sokaklara gideceğiz, tamam mı?
<laughs> Ara sokaklar da tenha olur ha.
Eyvallah dayıoğlu, biz giderek sahile.
Tamamdır yani.
Nejat abi sen de Eren'i al caddeye bakın, olur mu?
Tamam süper. Sosisi de yer miyiz Nejat amca? Büfenin önünden geçeceğiz nasılsa.
Yeriz hayatım.
Turşu mayonez?
Ketçap olmasın.
Hardal?
Bol olsun.
Suyundan?
Aman suyunu koymasınlar. Ekmeği yumuşatıyor, sevmiyorum.
Kola mı limonata mı?
Ayran.
Islak hamburger de çakar mıyız?
Ya Eren'cim ne diyorsun ya? Hadi kalkalım. Hadi Nejat abi.
<laughs>
Paşa!
Paşa!
Paşa neredesin oğlum?
Neredesin Paşa? Paşa!
Gel oğlum gel.
Of nerede ya?
Paşa! Ya aslında, aslında var ya Adana'da olsak bir telefonumla şak diye bulurduk paşayı da.
Paşa!
Çevrem biraz geniş biliyor musun?
İçimden bir ses bulacağımızı söylüyor bugün.
İnşallah bacım ya. Paşa! Gel buraya oğlum.
Paşa değil mi o?
O mu diyorsun?
O ya o. Bulduk bu sefer.
Biz şimdi sevgili olduk yani öyle mi?
Aynen öyle galiba.
Gerçi sana kalsa daha oho. Ben seni bölümün sonunda öpmesem sende tık yoktu.
Ama öyle deme ya. Ben de istedim.
Vallahi isteyen adım atardı. Hata mı ettim acaba diyorum. Zaten sabah da günaydın mesajı atmadın. Zorla mı sevgili oldun acaba benimle?
Ya Yeşim sen sabah attın ya mesajı. Ve zorla ne demek? Biraz abartmıyor musun?
Ha ben abartıyorum yani.
Yok yanlış anladın.
Ha sen bir şey yapmadın, ben yanlış anladım.
Yeşim lütfen.
Biraz saçmaladım galiba.
Aynen öyle. Aşırı.
Tamam canım, ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum.
Biz galiba az önce ilk kavgamızı ettik.
Öyle görünüyor.
Tamam o zaman.
Okey.
Sen eminsin değil mi olduğuna?
Tabii canım o, baksana.
Bak yanlışlık olmasın.
Yok yok ya, aynı paşa.
İyi tamam sen dur ben konuşayım. Kardeş bak hele sen bu köpeğin bizim arkadaşın köpeğine benziyor. Nasıl olacak? Sen diyorum acaba diyorum bu köpeğe.
Bana baksana sen. Kimin köpeği bu?
Pardon?
Başlatma lan pardonundan.
Ne yapayım?
Ha, hırsızlık yapmaya utanmıyor musun sen?
Ne diyorsun sen ya? Ne hırsızlığından bahsediyorsun?
Ya versene, o köpek senin değil belli ki, değil mi?
Manyak mısınız be?
Allah Allah anlamadan dinlemeden.
Manyağım ben. Manyağım tamam mı? Ha?
Ya.
Ver şunu.
Şimdi polisi arayacağım.
Bak hele ne yapıyorsun ya?
Biraz fazla mı ileri gittik ya?
Yani adam polis diyor.
Ama o da hırsızlık yapmasaydı değil mi?
Canım bilmiyoruz ki adam hırsızlık yaptı mı yapmadı mı?
Memur bey, ben bir ihbarda bulunacaktım.
Yalnız polis filan diyor. Çok uzayacak bu iş. Üç deyince tamam mı?
Sen bunun paşa olduğuna emin misin?
Üç!
Ne? Meis, bacım ne yapıyorsun?
Koş!
Durun! Dursanıza! Alo!
Paşa! Paşa! Abi paşam benim. Canım oğlum. Seni kim kaçırır ki? Kim bilir şimdi ne yapıyordur.
Ne, Nejat amca sıkma canını ya, bulacağız.
Korkuyor insan bir şey olur diye. Sanki benim diğer yarım gibiydi paşa. Sırdaşımdı. Gizlimi saklımı bir tek o bilirdi. Sevişmelerimi, flörtlerimi, içip sıçmalarımı, her şeyi.
Nejat amca yan, yanlış anlama da senin pe, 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 pek gizli saklın yok ki. Herkes her boku biliyor. Oho karılar, kızlar.
Bana bak fazla konuşma. Ukalalık yapma, almayayım ayağımın altına.
Paşa! Paşa!
Allah'tan adam şikayetçi olmadı da yırttık.
Baba tarafından Adanalıymış herif. Oradan kurdum muhabbet. Alttan gir, üstten çık. İşte tamam dedi, şikayetçi değilim.
Keşke ikiniz içeri atsaydınız, aklınız başınıza gelseydi.
Dayıoğlu ayıp ediyorsun ha.
Ya ama siz de gördünüz. Çok benziyordu paşaya. Aynısıydı ya, o zannettim.
Paşam, oğlum. Kim bilir nerede şimdi?
Ya Nejat abi yapma lütfen. Bak hem saati de geldi. Zaten tangoya gideceğiz. Ha? Tango mango kafamız dağılır.
Ne tangosu be hayatım? Paşa yokken benim tangoyu düşünecek.
Nejat abi, tango diyorum. Yatay duyguların dikey tatmini derler onun için.
Yani yatay duyguların dikey tatmini derken şey gibi mi?
Evet, aynen.
Yani olabilir esasında.
Ya Nejat abi geliyorsun değil mi?
Yani gidelim o zaman. Ama yani bu paşayı unuttuğumdan değil. İçim kan ağlıyor. Da hani tango da öyle bir şey değil midir zaten? Hüzün, keder, aşk, tutku. Yani hepsinin birleşimi. Hayat gibi.
Bu arada ben baştan söyleyeyim, dans etmeyi hiç beceremem. Öyle gülmek falan yok.
Vallahi ben de öyle.
Ben hele hiç. Bak, bak hele sakın ha öyle sağda solda tango mango demeyin. Maskara olur el aleme yani.
Ya Rüstem sen çok da maskara olmuşsun.
Bak hele ya. Ya dayıoğlu sen benden gına mı alıyorsun?
Tamam tamam Rüstem. Arkadaşlar biz yavaş yavaş gidelim. Geri dönüşte bir sağa sola bakarız sorarız. İnşallah buluruz paşayı.
Hello. Ay çok korktum geç kaldım diye. Çok bekletmedim değil mi?
Yok Berna, buyurun.
Murat, hayırdır?
Evet ya, hayırdır?
Ya arkadaşlar şimdi böyle. Berna taşınıyor. Mersin'e geri dönecek. <laughs> Ben de buraya davet ettim vedalaşmak için. Yakında zaten yok olacak.
Evet, yarın öbür gün gidiyorum da Murat da sağ olsun gel dedi.
Aa gidiyor musun? Hayırlı olsun, çok üzüldüm.
Sağ ol canım. Ne yapalım? Sen de kusura bakma bu arada. Yani rahatsızlık falan verdiysem yani.
Yok canım, ne rahatsızlığı.
Arkadaşlar biz yavaş yavaş kalkalım.
Evet evet kalkak. Ee, tek arabayla gidek. Benim arabaya sığışırık.
Rüstem biz hepimiz nasıl senin arabana sığacağız?
Ya o araba neler gördü. Sığışırık. Hadi.
Bu dizinin çekimleri sırasında beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında hiçbir hayvana zarar verilmemiştir.